Artık tek bir gün atlamak bile çoğumuz için büyük bir hedef haline geldi. Ama çok daha büyük zorluklarla karşılaşan insanlar da var. Bir bozayının saldırısına uğradığınızı düşünün. Hem de aynı günde iki kez ya da havada meydana gelen bir uçak kazasında üç kilometre düştükten sonra hayatta kaldığınızı. Bunlar birazdan bahsedeceğimiz umutsuz durumlardan sağ kurtulan on kişinin hikayelerinden sadece ikisi. Julian Koepcke. bin dokuz yüz yetmiş bir Noel arifesinde Lansa beş yüz sekiz sefer sayılı uçuşu yıldırım çarptı ve üç bin iki yüz metre yükseklikteki havada parçalandı. Koltuğundan düşmeyen on yedi yaşındaki Julian Koepcke, uçak üç kilometre düştükten sonra bile sağ kurtuldu. Kazadan kurtulan tek kişi oydu. Köprücük kemiği kırılmış, sol bacağında ve sol kolunda birer kesik olmuş ve beyin sarsıntısı geçirmişti. Düşüşten bir şekilde kurtulduğunu fark eden Julian, ilk içgüdüsü giderken yan koltuğunda oturan annesini aramaktı. Diz boyu suda ilerleyerek ve aç karnını enkazda bulduğu şekerlerle doyurarak yola çıktı. on gün sonra küçük bir kulübenin yanında demirlenmiş bir tekne buldu ve yaralarını temizlemek için teknenin benzinini kullandı. Geceyi barınakta geçirdikten sonra yerel keresteciler tarafından bulundu ve köylerine götürüldü. Bir pilot daha sonra onu yakınlardaki Pakulpa'ya uçurdu ve kız orada babasıyla yeniden bir araya geldi. Yaralarını sardıktan sonra Julian bir arama ekibiyle kaza yerine döndü. Annesinin cesedi on iki Ocak bin dokuz yüz yetmiş ikide çıkarıldı. Yapılan incelemelerden sonra annesi ve diğer on dört yolcunun kazadan sağ kurtuldukları ancak kurtarılmayı beklerken öldükleri anlaşıldı. Roy Sullivan. yedi rakamı birçok insan tarafından şanslı rakam sayılır. Shenandoah Ulusal Parkı bekçisi Roy Sullivan bunu yaşayarak gördü. Sullivan bin dokuz yüz kırk iki ile bin dokuz yüz yetmiş yedi arasında iki değil, dört değil, tam yedi kez yıldırım çarptı ve her defasında hayatta kaldı. Birkaç kez yıldırım çarpmasından sağ kurtulduktan sonra Sullivan'ın her ihtimale karşı saçlarını söndürmek için her zaman yakınlarında bir sürahi su bulundurduğu söyleniyor. Bu çarpılmaların hiçbirine görgü tanığı olmamasına rağmen Guinness Dünya Rekorları gerçekten olduklarını teyit etti ve Sullivan'a en çok yıldırım çarpan insan resmi rekorunu ve insan yıldırım iletkeni takma adını verdi. Ne yazık ki hayatı bin dokuz yüz seksen üçte aşkı reddedildikten sonra kendi kendini vurunca sona erdi. Devam etmeden önce sizin için yapması beş saniye sürecek bir meydan okumanız var. Anlaşma şöyle, bu videoda bir beğeni bırakın, abone ol düğmesine tıklar ve bildirimleri açarsanız yirmi beş yıl boyunca çok şanslı olacaksınız. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Jose Salvador Alvarenga.
on yedi Kasım iki bin on ikide Jose Salvador Alvarenga, Meksika'nın Chiapas sahilindeki Costa Azul balıkçı köyünden yola çıktı. Deneyimli bir denizci ve balıkçı olan Alvarenga, otuz saatlik bir derin deniz balıkçılığı gezisine çıkıyordu. Gemiye bindikten kısa bir süre sonra yedi metrelik fiberglass kayık beş gün süren sert bir fırtına ile karşılaştı. Fırtına sırasında teknenin motoru ve elektronik cihazların çoğu mahvoldu. Yelkenleri, kürekleri, çapaları, fenerleri olmayan ve kıyıya varması da mümkün olmayan tekne açık denizlerde sürükleniyordu. Alvarenga ve diğer balıkçı Ezequiel Cordoba'nın çok az yiyeceği kalmıştı. İki adam çıplak elleriyle yakaladıkları balıkları, kaplumbağaları ve diğer deniz canlılarını yedi. Mümkün olduğunda yağmur suyu biriktirdiler. Ancak daha çok kaplumbağa kanı veya kendi idrarlarını içmek zorunda kaldılar. Alvarenga denizde yaklaşık dört ay geçirdikten sonra partnerinin hastalandıktan sonra çiğ balık yemekten vazgeçtiğini ve sonunda yemek yemeyi reddettiğini bildirdi. Ölümünden sonra onu yemeyeceğine dair söz veren Alvarenga, Cordoba'nın cesedini teknede tuttu ve hatta onunla konuştu. Partnerinin ölü cesediyle altı gün konuştuktan sonra aklını kaybettiğini fark etti ve cesedi denize attı. otuz Ocak iki bin on dörtte denizde dört yüz otuz sekiz gün süren kayboluşunun sonunda Alvarenga nihayet küçük bir kara parçası gördü. Kıyıya yüzdü ve bir ev buldu. Yaklaşık dokuz bin yedi yüz kilometre ötedeki Marshall Adaları'nın Ebon Atolü'ne ulaşmıştı. Todd Orr. Montana'nın kırsal kesiminde Madison Vadisi'nde yürüyüş yapan yol mühendisi ve bıçak üreticisi Todd Orr yavrularıyla birlikte anne bir bozayıya denk geldi. O da hiçbir tepki vermeden anne ayı saldırdı da saldırdı. Yavrularıyla ormana dönmeden önce adamın başını ve kolunu ısırdı. Montana yerlisi olan Orr beş kilometre ötedeki arabasına koşmaya karar verdi. on dakika sonra ayı onu yakaladı. Adamın üstüne çıkıp kolunu ve omzunu ısırdı. Adamın kendisine bir tehdit oluşturmadığını anlayınca bırakıp gitti. Orr sonunda arabasına geri döndü. Ne olduğunu anlatan bir video yaptı ve arkadaşlarıyla paylaşmak için birkaç fotoğraf çekti. Ertesi gün birden fazla ameliyat geçirdikten sonra hikayesini ve videosunu Facebook'ta paylaşmaya karar verdi. Video ilk gün yirmi milyondan fazla kez görüntülendi ve viral oldu. Angelina Friedman. Angelina Friedman kanserden, düşüklerden, iç kanamalardan, sepsisten ve son salgınla birlikte bir değil iki salgından sağ çıktı. bin dokuz yüz on sekiz grip salgınını yaşadıktan yüz küsür yıldan sonra North Westchester Restoratif Terapi ve Hemşirelik Merkezi'nde kalan Friedman başka bir salgınla savaşıyor. yüz bir yaşındaki kadın Covid on dokuz virüsünü yendi. Friedman'ın kızı Joanna Merola onun insan olmadığını, insanüstü bir şeyin D N A'sına sahip olduğunu söyledi. Aron Ralston.
yirmi altı Nisan iki bin üçte dağcı Aron Ralston, Utah'taki Blue John Kanyonu'nu tek başına inişi sırasında kazara kayan Ralston'un sağ kolu üç yüz altmış iki kilogramlık bir kaya ile kanyon duvarına arasına sıkıştı. Bir başına geçen beş uzun günün ardından dehidrasyon tehlikesiyle karşı karşıya kalınca cesaretini topladı. Pense ve bıçak ile kolunu kesmeye karar verdi. Kendini serbest bıraktıktan sonra yarık kanyondan çıktı. yirmi metrelik dik bir duvardan aşağı indi ve on bir kilometre yürüdü. O sırada tatilde olan bir aileyle karşılaştı. Aile ona yiyecek ve su verdikten sonra hemen yetkilileri uyardı. Aaron'un hikayesi milyonlarca insana ilham verdi ve aktör James Franco tarafından canlandırdığı yüz yirmi yedi saat filminin konusu oldu. Truman Duncan. Birinin ikiye bölündükten sonra hayatta kalabileceğine inanmak zor ama tren yolu değiştirme görevlisi Tony Duncan hareket halindeki bir tren vagonunun önünden düşüp trenin altına sürüklendiğinde başına gelen tam olarak buydu. Vücudunun alt yarısı kesilince bacaklarından biri yerinde sallanıyordu. Duncan her nasılsa dokuz yüz on biri aramayı başardı. Doktorlar adam üzerinde yirmiden fazla ameliyat yaptı ve adamın ucu ucuna hayatta kalmayı başardığını söylediler. Paul Rosolie. Cesur film yapımcısı Paul Rosolie, dev bir anakonda tarafından yenilmeye gönüllü olduğu Discovery Channel özel programına konu oldu. Özel bir kıyafet giymiş, domuz kanıyla kaplanmıştı. Yılanın kesinlikle dikkatini çekmeyi başardı. Yılan etrafına dolandı ve onu baştan sona tüketmeye başladı. İlgi budalası Rosolie, etrafını saran yılanın baskısı altında kollarının kırıldığını hissettiğinde paniğe kapıldı ve ekibinden yardım istedi. Yılan daha ileri gitmiş olsaydı birçok kişi onun hayatta kalamayacağını söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumunuzu aşağıdaki yorum bölümüne bıraktığınızdan emin olun. Helfi. Bu fotoğrafı ilk gördüğünüzde Photoshop olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bu Miami'li Carlos Helfi Rodriguez'e ait gerçek bir fotoğraf. Carlos ön camdan uçarak başının üstüne düşürmesine neden olan ölümcül bir araba kazasının kurbanı oldu. Hayatını kurtarmak için beyninin büyük bir kısmı çıkarıldı ve kafatası birbirine kaynaştırıldı. Bu deneyimden sonra başkalarına uyuşturucu kullanmayı ve sorumsuzca araba kullanmayı bırakmaları için öğütlemek için hikayesini paylaştı. Uyuşturucu aldığımdan kafam yerinde değildi. Araba kullanıyordum ve bir direğe çarptım ve ön camdan uçarak başımın üstüne düştüm, dedi YouTube'da paylaştığı bir mesajda. Ne yazık ki birçok kişi Carlos'un bir kez daha eski alışkanlıklarına geri döndüğünü bildiriyor. iki bin on altı yılında yatağını ateşe verdikten sonra kundakçılık ve cinayete teşebbüs suçlamalarıyla tutuklandı. Anna Bagenal.
Bir sonraki hayatta kalma hikayesi size iyi bir bilim kurgu senaryosu gibi gelebilir veya baş karakterin canlı canlı dondurulup yıllar sonra geri getirildiği süper kahraman çizgi romanlarını hatırlatabilir. Elbette bu bir fantezi gibi görünüyor ancak donduktan sonra zarar görmeden hayata döndürülen insanlar var. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Doktor Anna Begenholm, Norveç'in Narvik şehrinde kayak yaparken donmuş bir dereye düştü. yirmi santim fazla buzun arasında sıkışıp kalmıştı. Bir tek kayakların uçları görülüyordu. Arkadaşları ona yardım etmek için hemen koşsa da onu kalın buzdan çıkaramadılar. Neyse ki Anna küçük bir hava boşluğu bulmayı başardı ve kan dolaşımı durmadan önce kırk dakikadan fazla nefes almaya devam etti. İp ve kürekle seksen dakika süren denemelerin ardından nihayet buzdan çıkarıldı. Bu sırada kalbi tamamen durmuştu ve vücut ısısı bir rekor kırarak on üç nokta yedi dereceye düştü. Kan bypass makinesine bağlandı. dokuz saatlik uğraştan sonra kan dolaşımı yeniden başlayınca kalbi nihayet tekrar atmaya başladı. Mucizevi bir şekilde hiçbir beyin hasarı yaşamadı ve bugün kayak yapmaya devam ediyor.
Perfect.